iki yüz doksan ikinci Mektûb. Bu mektup Abdülhamid Bingali'ye yazılmıştır. Tasavvuf yolcusuna lâzım olan edebler ve onların birkaç şüphelerinin giderilmesi bildirilmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberinin edepleriyle bizleri edeplendiren ve Muhammed Mustafa'nın aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimatü etemmuha ve ekmeluha ahlakına kavuşturan Allah'ımıza hamdolsun. Bu yolun salikleri ikiye ayrılır. Ya mürid olurlar yahut murad olurlar. Murad olanlara müjdeler olsun. Cezb ve muhabbet yolundan bunları durmadan çekerler. Aradıklarına ulaştırırlar. Lazım olan her edebi pir yardımıyla veya arada pir olmadan bunlara öğretirler. Yanıldıkları zaman haber verirler. Ondan dolayı bir şey yapmazlar. Eğer rehbere ihtiyacı olursa kendisi aramadan, uğraşmadan ona kavuştururlar. Kısaca Allahü Teala'nın sonsuz olan ihsanı onun her zaman imdadına yetişir. Sebep yaratarak veya sebepsiz olarak işini görürler. Şura suresi on üçüncü ayetinde mealen Allahü Teala dilediğini seçerek kendine kavuşturur buyuruldu. Talip olanların arada vasıta olmadan kavuşmaları çok güçtür. Cezbe ve sülûk nimetlerine kavuşmuş olan, fena ve beka ile şereflenmiş olan, seyr-i ilallah ve seyr-i fillah ve seyr-i anillahi billah ve seyr-i fil eşyâi billah yollarını geçmiş olan bir vasıtanın yardımı lazımdır. Bunun cezbesi sülûkinden önce olmuş ise ve muratlardan olarak yetiştirilmişse bulunmaz bir nimettir. Onun sözleri ölmüş kalpleri diriltmek için devadır. Bakışları şifadır. Taş kesilmiş kalpler onun muhabbetine kavuşmakla yumuşak olur. Böyle devletli bir rehber ele geçmezse meczup olan salik de büyük bir nimettir. Bu da talipleri yetiştirebilir. Onun yardımıyla fena ve beka nimetine kavuşurlar. Farisi Beyt tercümesi. Gökler arşa bakılırsa aşağıdır. Yoksa toprağa göre çok yüksektirler. Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanı ile böyle olgun ve oldurabilen bir zat ele geçerse onun şerefli vücudunun kıymetini bilmelidir. Kendini ona tam teslim etmelidir. Kendi saadetini onun rızasına kavuşmakta aramalıdır. Onun razı olmadığı şeyleri kendi için felaket bilmelidir.
Kısaca bütün istekleri onun rızasına kavuşmak olmalıdır. Peygamberimiz aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimatü etemmuha ve ekmeluha, bir kimsenin bütün istekleri benim getirdiğim şeyler olmadıkça iman etmiş olmaz buyurdu. Sohbetin edeplerine uymak ve şartlarını gözetmek bu yolda herhalde lazımdır. Feyz yolu ancak bununla açılır. Bunlar gözetilmezse hiçbir şey elde edilemez. Ondan kaddesallahu teala aleyhim ecmaîn faide elde edilemez. Çok lazım olan edeplerden ve şartlardan birkaçını bildiriyorum. Can kulağıyla dinleyiniz. Talip gönülden her şeyi çıkarıp bütün varlığıyla pirine bağlanmalıdır. Onun yanında ondan izin almadan nafile ibadet ve zikir yapmamalıdır. Onun yanındayken ondan başka hiçbir şeye bakmamalıdır. Bütün gücüyle ona bağlanıp oturmalıdır. O emretmedikçe zikir bile yapmamalıdır. Onun yanında farz ve sünnet namazlardan başka namaz kılmamalıdır. Bir sultanın veziri sultanın yanındayken kendi elbisesine bakar. Eliyle kuşağını düzeltir. O anda sultan ona bakıyordu. Kendinden başkasıyla olduğunu görünce onu azarlayarak benim vezirim olasın da benim karşımda elbisenin kuşağı ile oynayasın. Buna dayanamam diyerek onu azarlar. Düşünmelidir ki bu alçak dünyanın işleri için ince edeplere dikkat edilince Allah'a kavuşturan işlerde edepleri tam ve olgun olarak gözetmek ne kadar çok lazım olacağı anlaşılır. Kendi gölgesi onun elbisesine veya gölgesine düşmeyecek bir yerde durmaya veya oturmaya dikkat etmelidir. Onun namaz kıldığı yere hiçbir zaman basmamalıdır. Onun abdest aldığı yerde abdest almamalıdır. Onun kullandığı kapları kullanmamalıdır. Onun yanında bir şey yememeli, içmemeli ve kimseyle konuşmamalıdır. Hiç kimseye, hiçbir yere bakmamalıdır. O yok iken onun bulunduğu yere doğru ayak uzatmamalıdır. O yere doğru tükürmemelidir. Onun her yaptığını, her söylediğini yanlış görünse bile doğru ve iyi bilmelidir. O her şeyi ilham ile ve izinle yapar. Bunun için hiçbir işine bir şey söylenemez. İlhamında hata olsa bile ilhamda yanılmak içtihatta yanılmak gibidir. Ayıplamak ve karşı gelmek caiz olmaz.
Bu yolda vasıta olanı seven bir kimseye onun her yaptığı ve her sözü sevgili gelir. Ona karşılık vermenin yeri olmaz. Her işte, yemekte, içmekte, elbise giymekte, yatmakta ve ibadetlerde hep ona uymalıdır. Namazı onun gibi kılmalıdır. Fıkhı onun ibadetlerini görerek öğrenmelidir. Farisi Beyt tercümesi. Bir güzelin yanında bulunsa kişi, bağ ve bostan ve güllerle olmaz işi. Onun hiçbir işine, hiçbir sözüne hardal tanesi kadar bile karşılık vermemelidir. Karşılık veren mahrum kalmaktan kurtulamaz. İnsanların en aşağısı bu büyüklerde kusur gören kimsedir. Allahü Teala bu büyük beladan bizleri korusun. Onda bir harika, bir keramet aramamalıdır. Gönlünden böyle bir şey geçirmemelidir. Bir müminin bir peygamberden bir mucize istediği hiç görülmüş müdür? Kâfirler ve inanmayanlar mucize ister. Farisi iki beyt tercümesi. Mucizeden maksat düşmanı kırmaktır. Nebiyi sevmek demek ona uymaktır. İmana gelmez herkes mucize ile. İmana kavuşur insan muhabbetle. Gönlünde bir şüphe hasıl olursa hemen bildirmelidir. Şüphesi çözülmezse kusuru kendinde bilmelidir. Pirde hiçbir kusur görmemelidir. Rüyalarını ondan saklamamalıdır. Tabirlerini ondan beklemelidir. Kendi yaptığı tabiri de söylemeli, doğru olup olmadığını sormalıdır. Kendi keşflerine güvenmemelidir. Bu dünyada doğru ile yanlış karışıktır. Haklı ile haksız bir aradadır. Sıkışmadıkça ve izin almadıkça ondan ayrılmamalıdır. Ondan ayrılıp başkasına gitmek müritliğe yakışmaz. Sesini onun sesinden yükseltmemelidir. Onunla yüksek sesle konuşmak edepsizlik olur. Kendine gelen her feyzi, her keşfi ondan bilmelidir. Rüyada başka şeyhlerden feyiz geldiğini görürse onları da kendi şeyhinden bilmelidir. Bütün üstünlüklerin ve feyizlerin onda bulunduğunu, kendisine uygun olan feyzi, bu feyze uygun olan bir zat şeklinde olarak ondan geldiğini ve onun latifelerinden o feyze uygun bir latifenin o zat şeklinde göründüğünü bilmelidir. Kendisi yanılarak onun latifesini başka zat sanmış, feyzi ondan geliyor bilmiştir. Bu büyük bir yanılmaktır. Hak Teâlâ yanılmaktan korusun. İnsanların en üstünü hürmetine, saadete vasıta olan zata inancı ve sevgiyi doğru eylesin. Aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat.
Kısacası tasavvuf baştan başa edeptir. Atasözü olmuştur. Edebi gözetmeyen bir kimse Allahü Teala'ya kavuşamaz. Edeplerden birkaçını yapamadığı için üzülürse ve edepleri yerine getiremezse ve uğraştığı halde başaramazsa affolunur. Fakat kusurunu bildirmesi lazımdır. Eğer Allah korusun edepleri gözetmez ve bundan dolayı üzülmezse bu büyüklerin faidesine ve bereketine kavuşamaz. Farisi Beyt tercümesi. Saadet yazılmamışsa bir kimseye faydelenmez, peygamberi görse de. Bir kimse vasıtanın yardımıyla fena ve beka mertebesine kavuşarak ilham ve firaset yolu kendisine açılırsa ve ondan bu müjdeyi alırsa ve kemale geldiğini işitirse, o zaman ilham olunan birkaç şeyde ona uymaması ve kendi ilhamına göre hareket etmesi caiz olur. Çünkü böyle yükselen bir mürit rehbere uymaktan kurtulmuştur. Başkasına uyması hata olur. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem eshabı içtihat işlerinde, yani Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmemiş olan şeylerde o serverin içtihadından ayrılmışlardır. Bunların birkaçında eshabın içtihadı doğru olmuştur. Çok okuyanlar böyle olduğunu bilirler. Bundan anlaşılıyor ki olgunlaşan birinin vasıtaya uymaması caizdir. Ona uymaması edepsizlik olmaz. Hatta bu mertebenin edebi ona uymamaktır. Eğer böyle olmasaydı edeplerin en yüksek mertebesine varmış olan eshab-ı kiram hiç uymamazlık etmezlerdi. İmam Ebu Yusuf'un içtihat mertebesine yükseldikten sonra İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye uyması doğru değildir. Kendi reyine uyması İmam-ı Azam'a uymaması doğrudur. Radiyallahu anhuma. İmam Ebu Yusuf'un Kur'an-ı Kerim'in mahluk olup olmamasında Ebu Hanife ile altı ay çekiştim dediği meşhurdur. Sanatların ilerlemesi düşüncelerin birbirlerine eklenmesiyle olur. Bir düşünceyle kalsaydı ilerleme olmazdı. Sibeveyh zamanında olan nahv bilgisine yeni buluşlar ve yeni görüşler eklenerek bugün yüz kat fazla artmıştır. Fakat bu ilmin temelini kuran odur. Üstünlük onundur. Her şeyin üstünü kurucusudur. Yükseltmek şerefi ise sonra gelenlerindir. Bundan dolayıdır ki hadis-i şerifte ümmetim yağmura benzer. Öndekiler mi, sondakiler mi daha iyidir belli olmaz buyuruldu.
Ek. Okuyanların şüphelerini gidermek için şunu ekleyelim ki, vasıta diriltir ve öldürür. O makamın öldürme ve diriltme gücü olması lazımdır demek, ruhu diriltmektir. Cismi, bedeni diriltmek değildir. Öldürmek de ruhu öldürmektir, cismi değil. Ruhun dirilmesi ve ölmesi fena ve bekasıdır ki vilayet makamına ve kemale ulaştırır. Olgun bir zat Allahü Teala'nın izniyle bu iki şeyi yapabilir. Bu zatın öldürmesi ve hayat vermesi lazımdır. Hayat vermek ve öldürmek demek beka ve fena makamına kavuşturmak demektir. Bedeni öldürmek ve ölüyü diriltmekle bu makamın bir ilgisi yoktur. O bir mıknatısa benzer. Mıknatısın tesir ettiği iğne, saman çöpü gibi şeyler onun arkasında sürüklenir. Ondan mıknatıs enerjisi alırlar. Evliyanın harikalar ve kerametler göstermesi insan toplamak için değildir. Mıknatısın kuvvet çizgileri gibi görünmeyen kuvvetlerle çekerler. Onları tanımayan ve sevmeyenler onlardan istifade edemez, yükselemezler. Binlerle mucize, harika ve kerametler görseler hiç faida olmaz. Bu sözümüze inanmak için Ebu Cehli ve Ebu Leheb'i göz önüne getirmek yetişir. Allahü Teala En'am suresinin yirmi beşinci ayetinde kâfirleri bildirirken mealen ayetlerin hepsini görseler de onlara inanmazlar. Hatta sana geldikleri zaman seninle dövüşürler. Kâfirler bu söylediklerin olsa olsa eskilerden kalan hurafelerdir, uydurma şeylerdir derler buyurdu. Vesselam.